Heyecanla beklenen serimiz geri döndü. Muhteşem bir galibiyetle tamamladığımız bir önceki bölümün üzerinden bayağı zaman geçti. İki ufak sakatlığımız var. yüzde yirmi bir kondisyonumuz. Şöyle bir bir ayı geçelim. Hemen Mayıs, Haziran, Temmuz'a kadar bir ortalama yüzde yetmiş dört oluyor. Ağustos'a kadar gidelim. Evet. Location'ımızı yine değiştiremiyoruz. otuz dördüncü sıraya kadar geriledik. Evet, Ağustos ayına geldik. Ağustos ayındaki turnuvalara bir bakalım. Cincinnati güzel turnuva. Katılabilsek çok iyi olurdu ama hmm, izin vermedi. Olsun, canı sağ olsun. Evet, bunlar daha basit turnuvalar tabii ki. Bunlara ben niye katılamıyorum? beş yüz demiş, iki yüz elli demiş single. Daha önce kazanmışız. Bu turnuvayı daha önce kazanmadık. Bu turnuvada da daha önce bir Los Cabos'ta şeyimiz yok. Nasıl yapsam onu düşünüyorum şu an ya. Evet, turnuvamıza karar verdim. Ee, burası neresi? Hemen bakalım. Meksika var. Evet, Hırvatistan'ı seçiyorum. Çok uzun da bir yolculuk olmasın diye. Hırvatistan'da Benjamin Julio ile başlayacağız. Hemen turnuva ağacına bakalım. Kimler var? Artık yavaş yavaş bir tık daha oyunumuzu da ileri taşımamız lazım. Antrenman falan çok şey yapmadım. Ee, direkt turnuvaya giriş yapıyorum.
It's a beautiful day, and the crowd is ready to enjoy.
Kondisyonumu olabildiğince korumaya çalışıyorum çünkü.
First set, Olsen to serve. Play.
Ama güzel servisle başladık. Güzel servis.
One zero, Olsen.
Köşede. Yine süper tiebreak şeklinde oynuyoruz maçı. Toprak kort. Çok sevdiğimiz bir kort değil ama güzel.
Two zero, Olsen.
Julio. Julio'yu bir sağa bir sola yatırdık onun servis turunda. Serviste kırmayı başardık. Paralele. Şimdi diğer paralel. Bir daha aynı yere. O bizi koşturuyordu. Şimdi tekrar oraya. Güzel bir kesme. Harika drop shot'la bitirdik.
Olsen.
üç sıfır. Çok iyi başladık. Yalnız uzun zamandır oynamıyoruz. Bu arada güncel turnuvaları da takip ediyoruz. Sizin var mı takip ettikleriniz?
Four zero, Olsen.
Atina ve Arabistan'daki turnuvalara baktık. Şimdi ah yapıştır. Olmadı. Evet, dört bir.
Four one, Olsen.
Muhabbete daldık. Sayı verdik. Olsun. Çok da problem değil. Güzel karşıladık. Yine güzel karşıladık. Bir şey söyleyeyim mi? Harika.
Müthiş vuruş. Kötü vurduk ama olsun. İş görür. Güzel vurduk. Çıkmasın artık. Ona yetişemez. beş bir.
Five one Olsen.
Julio servis için tekrar kortun başına. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Ya sinir mısın be? Çok şımardık bu arada. Aa, yetiş vur. Ya, ya olmadı.
Five two Olsen.
Olmadı. Çok şımardı. Çok şımardı. Gereksiz bir şımarıklık. Ve yine o eski klasik hatalara geri döndük.
Five three Olsen.
beş üç oldu. Güzel. Güzel. altı üç oldu.
Six three Olsen.
Devam ediyoruz. Evet, altı üç oldu. Biraz odağımız kayboldu ama tekrar hemen toparlanalım. Çok iyi. Çok iyi bir vuruş daha.
Seven three Olsen.
Diyemeyiz aslında ama sayı olarak güzel. Yine çizginin arkasında. Aslında şöyle otomatik ama işte o zaman da bir şeyi kalmaz ya. Otomatik tekrar. Çok iyi sayı. Yani zor yetişirim diye korkuyordum ama çok iyi vurdu.
Eight three Olsen.
Havada yakaladı topu. Ve müthiş bir sayıyla biter. Out. Güzel.
Nine three Olsen.
İçeri düşecek diye bir endişelendik ama dokuz üç. altı maç sayısı. Out.
Nine four Olsen.
Yani belliydi. Top daha havadayken belliydi. Şimdi servis kırma. Aa, çok iyi servis.
Nine five Olsen.
Çok iyi servisle farkı azalttı. Kötü vurduk. Güzel. Biraz karşılamalarımız kötüleşmeye başladı. Evet, dokuz altı.
Nine six Olsen.
üç maç sayısını çevirdi Julio. Bunu da çevirsin Julio. Klasik taktiğimiz arada uyguluyoruz.
Game set and match Olsen. One set to love.
ona altı ilk maçı kazanmayı bildik. Hırvatistan'da. Daha büyük turnuvalara artık gidebiliyor olmamız lazım. Ufaktan zaferimizi izleyenlerle paylaştık. Seviyemiz falan da düşük. Çok da gelişim gösteremedik. Zaten baksanıza şeylere, özelliklere. Yani yarısı sayılırız rakiplerimizin. Josh Zamit ile oynayacağız. Ee, beni biraz gerdi. Öncelikle onu söyleyeyim. Zamit beni biraz gerdi. Hiç puanımız yok. Boşuna şey yapmayalım. Mesajlarımıza bakalım. I see you demiş. Ben de öyle umuyorum. Bir gün Grand Slam'e. Hemen sonraki mücadeleyle devam edelim. Yine toprak kortta Josh Zamit.
It's a beautiful evening and the crowd is ready to enjoy great action.
Birine benziyor bu adam ama kime benzettiğimi de tam çıkaramadım.
First set, Zammit to serve. Play.
Ee, onun servisleriyle başlıyoruz. Beni biraz gerdi ya. Tip olarak beni gerdi bu Zamit. Ya.
One zero.
Şey, ışık da gözümüzü alıyor şu an.
Zammit.
Benim bahaneler. Zamit biraz tehlikeli birine benziyor ya. Güzel.
All.
Rakibe kendimizi hissettirmek için bizim o klasik vurup hemen öne çıkıp terste karşılattığımız. Aa, buna niye vurmadık ya?
Two one. Zammit.
Zamit servis kırdı. Kötü karşıladık. Zamit yalnız bir şey söyleyeyim mi? Zamit yani topa asla bakmıyor ya.
Three one. Zammit.
Gözü bizde. Gözü bizde. Yani nereye doğru yönelirsek tam tersi yakalıyor bizi. Ee, bu maç zor geçer bizim için. Baksanıza. Ah. Şöyle belki file önüne doğru Zamit'i yakalayabilir miyiz diye düşünüyorum da yok. Şey topları da zor karşılıyoruz. Bu sefer biz yaptık onun yaptığını ama olmadı. Biz onun kadar sert ve güzel vuramadık. Bu güzel. Çıkmasın. Yapıştır. Bir daha. Ya vur şuna voleyi ya. Güzel.
Three two. Zammit.
Uzun sürdü. Bayağı uzun bir ralli oldu. Bu bölümdeki en uzun ralli olabilir şu ana kadar. İçeride çıkmaz artık ya. Out.
Three all.
Rahat. üç üçe geldik. Biz de servis kırmış olduk. Ah, zor toptu. Bu çıkmaz.
Four three. Zammit.
Evet. Zamit'in şortu da beni biraz şey yaptı. Zamit'i birine benzetiyorum ama şu an tam olarak çıkaramadım. Var mı kime benzediğini? Nasıl karşıladı onu? Ama çok köşede kaldı. İşte paralele döndüğünüz zaman başarılı paralellerde rakibe çok şans tanımıyorsunuz.
Four all.
Bunun avantajı da bu. Çünkü normalde gidiş açınıza göre, topa yönelişinize göre baktığınız zaman çapraza vurmak daha kolay
Five four. Zammit.
oluyor. Rakipte çapraza vuracağınızı düşünüyor ama siz paralele vurduğunuzda çıkarma şansını rakibin, hatta topa yetişme şansını da bayağı düşürüyorsunuz. Aa, yok artık ya.
Six four. Zammit.
Robotla mı oynuyoruz? Yani Zamit zaten görünüş olarak da beni biraz endişelendiriyordu dedim de bu kadar da değil ya. İçeride.
Six five. Zammit.
Yap yap. Biraz psikolojik olarak bir şey yapalım Zamit. Gerçekten şey bir arkadaş çünkü. Çok iyi sayı. Ya buna bayılıyorum işte.
Six all.
Zamit bile gülüyor. Buna bayılıyorum ya. Çok iyi. Gerçekten perfect vuruş. Zamanlama olarak hem de rakibe de çok şans tanımayacak şekilde köşeye.
Ya buna bak mesela buna çok iyi vurabilirdim. İşte bizim yapamadığımızı Zamit yaptı.
Six. Zamet.
Gereksiz. Gereksiz saçmalamalar. Momentumu arkamıza almıştık aslında. Çıkmasın. Güzel.
All.
Güzel güzel. yedi yedi artık maçın sonlarına yaklaşıyoruz. Zor geçeceğini beklediğimiz bir maçtı. Ah çok iyi ya. Out'a çıkacak diye bir an gerildim.
Eight seven lost.
Şimdi Zamit'in servisi. Çok iyi. Biraz yavaşlatalım oyunu.
Eight all.
Güzel sayı. Güzel sayı, bir şey diyemiyorum. Bir de oh yani. Bir çift hata gelmez mi be Zamit? Kötü vurduk. İyi out'a çıkmadı. Yetiş, yapma yapma.
Nine eight. Zamet.
Evet, Zamit için maç sayısı bizim servisimizde. Aman. Tam out'a vuracakmış gibi vurduk var ya, inanılmaz gerildim.
Nine all.
Neyse, ilk maç sayısını çevirdik. Yine servis bizde. Çıkmasın. Çok güzel. Bu file önüne gittiğimiz zaman yukarıda yakalamamız lazım topu.
Ten nine also.
Şimdi bizim için maç sayısı Zamit'in servisinde. Güzel karşıladın. Güzel vurdun. Şimdi çizginin gerisine kadar geldim. Out.
Ten all.
Evet, ilk maç sayısını Zamit de çevirdi. Çok iyi sayı.
Eleven ten also.
Çok iyi sayı. Şimdi kendi servisimizde maç sayısı. Hata. O yüzden bunda risk almayacağım. Aa, koş koş. İnanılmaz ya. Ya nasıl bir hata ya. Onu nasıl çıkarıyorsun Zamit? Yine ilk serviste fileye takıldık. Ya bu, bu hata değil artık. Bu, bu, bunun bambaşka bir adı var.
Zamet.
Ya gittik rakibe iki servisimizde de sayı verdik. Adamın maç sayısını kendi servisinde atacak. Çıkmasın. Yapıştır. Çok iyi.
Twelve all.
Oh, ilk servisi kırdık en azından. Evet. Hadi çift hata, çift hata, çift hata.
Çok iyi be.
Olson.
O topun içeri düşmesi de büyük şans bu arada. Yani dışarıda kalacağız diye bir out atacağız diye bir endişelendim de artık yeter, bu maçı bitirelim.
Game, set and match.
Uzadı, zorladı ama kazanmayı bildik.
Olson. One set to love.
Zamit güçlü bir rakip. Hırvatistan'da finaldeyiz. Evet, teşekkürlerimizi sunalım. Hırvatistan'da on dört on iki. Bir ödül daha kazandık. Evet, Sanampudi. Hindistanlı güçlü bir rakibimiz. otuz üçüncü sırada e, dünya sıralaması. Biz otuz dördüncü sıradayız. Evet, yüzde kırk beşe kadar düşmüş kondisyonumuz. Nasıl bu karakteri daha hızlı geliştireceğiz bilmiyorum ki. Yani var mı şey yapan? Yorumlarda yazsın.
It's a beautiful night and the crowd is ready to enjoy great action on the court.
Bu arada finale çıkıyoruz. bir yetmiş iki altmış beş kilo.
Ladies and gentlemen, welcome to Split Sports Complex for the fun. And without further ado, let's welcome the players.
Bakalım kim daha fazla alkış alacak, merak ettim. Bizi alkışlamadılar bile. Ha, var. Alkışlayan var birkaç kişi.
First set, Sanampudi to serve. Play.
Sanampudi. Bu Hindistanlılar çok sert vuruyor topa.
one zero. Sanampudi.
Sanampudi. <laughs> Harika bir isim var. Uzun zamandır oynamadığımız için file önüne çok gidiyorum farkındaysanız.
All.
Çünkü o koordinasyonumuzu biraz kaybettik gibi. O yüzden görece rakiplerimizi gafil avlayabildiğimiz kadar avlayıp kolay sayıları, görece benim için kolay sayıları almaya çalışacağım.
One. Olson.
Zaten kondisyonum da düştü. Evet, herkes kendi servisinde sayı almayı başardı. Tekrar Sanampudi'nin servis turundayız. Güzel. Sanampudi köşede kaldı, çıkmasın. Güzel, fileye takıldı.
Olson.
Güzel karşıladık. üç bir. İlk servis kıran biz olduk mücadelede. Güzel. Paralele. Biraz yavaşlatalım. Of. Çok iyi yakaladı ya topu. Yavaşlatalım oyun dedik ama rakibe çok iyi vuruş şansı tanıdık. Çıkarır onu. Güzel. Bu çıkmaz. Ama yani
Four two.
alkışlarsın Sanampudi. Ya sayıyı alan biz, Sanampudi'yi gösteriyorlar. Sanampudi'yi güldürüyorlar. Yani nasıl bir şey var kardeşim. Türklerin bu turnuvada başarılı olmasını istemiyor musunuz? İçeride. Çok iyi be. Yine alkışlıyor.
Five two. Olson.
Sanampudi. İnanılmaz eğlenceli bir isim. <laughs> Ace.
Five three. Olson.
Evet, Ace geldi öyle adamın adıyla. Eğlenirsen adam da Ace'ini yapar.
Five four.
Çift Ace.
Olson.
Yani inanılmaz. Sanampudi.
Güzel.
Six four Olsen.
Evet, biraz da bize yakın plan yapsın da videoya bir kapak resmi çıksın arkadaşlar. Hadi. Aa, yapma ya.
Six five Olsen.
Ya gereksiz yere finali zora sokuyoruz böyle hareketlerle yani. Hadi Şanampudi. Yani çok iyi ya. Müthiş backhand.
Seven five Olsen.
Güzel. Şimdi bizim servis turumuz galiba. Yok. Yine Şanampudi. Hanım Sanampudi bana dava açmaz. Çıkmaz. İçeride. İçeride çok güzel.
Eight five Olsen.
Yani bu turnuvada biraz şansımız da yanımızda diye görüyorum. altı kere file önüne gitmişiz. beşinde sayıyı almışız. Çünkü biz file önünde oynamayı seven biriyiz biliyorsunuz. Çok önde kalmıştı ya. Onu çıkaramaması lazımdı normalde. İçeride. Çıkmasın.
Eight six Olsen.
Bah, gereksiz. En uzun rallimiz olmuş. on yedi kere top gitmiş gelmiş. Bu sefer çok geride yakalandık.
Eight seven Olsen.
Yine saçma sapan hatalar. Kendi servis turumuzda verdiğimiz iki sayı. Al bir de üç beraberlik geldi. Ya işte kon-, e, konsantrasyonumu kaybettiğim an maç başka yerlere geliyor. Yani çok kötü vurdum ama önceki üç topta rakibi köşeye itmenin artısını yaşadık.
Eight Olsen.
Evet. Her turnuvaya da aynı outfitle katılıyoruz. Artık maç sayısı. Rakip fileye takıldı.
Seven Olsen.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Olsen to love.
Yine şampiyonuz. Sanampudi'yi yenerek Hırvatistan'da da kazanmadığımız bir turnuvayı daha kazanmayı başardık. İlerliyoruz. İlerleyişimiz devam ediyor. Ufak bir kupa töreni. Hep de aynı kadın veriyor ödülleri. Onun da outfit'i hep aynı. Garibanlık içerisinde gariban gariban turnuvalara katılıp bırakıyoruz. Teşekkür ediyorum. Kupayı kaldırıyoruz. İşte arkadaşlarımız. Evet, ona sekiz. Güzel bir mücadele oldu. Seviye atlamamıza da az kalmış.
Evet, on sekizinci sıraya yükseldik bu arada. Dünya sıralamamız on sekiz oldu.
They did it! Top thirty! How exciting!
Laver Cup. Bir dakika.
Wow, it's rare to see you this excited up and over a top thirty ranking, no less.
Eylül'deki turnuvalara Amerika açığa katılamıyorum.
I think this is the area of the rankings where we separate the greats from the have-nots. Everyone here is scratching and clawing to reach top fifteen status, and as a result, you get some incredible matches from players in the top thirty range.
Ee, Amsterdam'da daha önce bir çeyrek finalimiz vardı. Laver Cup.
Well, if there's one thing I do know about them is that they live for that kind of competition.
Buna da katılamıyoruz. Tüh.
Whether they're ranked one, ten, thirty, or one fifty, they're going to give everyone their best shot at all times.
Bir sonraki ayda neler var? Shanghai Rolex var. Şimdi ee, bakayım bölüm kaç dakika olmuş? yirmi dakikaya yaklaşmış. Şöyle yapacağım. Bu e, videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere diyeyim. E, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.